Aldın sen bakayım?
Meyve suyu ve kek aldım. Ben de lollipop istiyorum.
Anneciğim aynı keki almışsınız zaten. Niye istiyorsun? Aç bakayım. Dön. Aynı şeyi almadınız mı? Niye küsüyorsunuz sürekli ya? Ee, aynı kek annem bakayım. Bu ne? Karpuzlu, çilekli, limonlu. E çok iyi.
Eyüp bir de lollipop aldı.
Dön.
Anne. Bana meyve suyu ayrı ne?
Efendim anneciğim. Bak işte Eyüp de meyve suyu istiyor. Ne yapalım şimdi? Niye böyle yapıyorsunuz? Haksızlık oluyor. Aynı keki almışsınız. Bir tane de senin meyve suyu alman lazım Eyüp'e. Hadi gel Eyüp gidelim.
Eyüp bir tane de meyve suyu aldı. Ben ay Eyüp bir tane de ee, şey aldı. Neydi? Lollipop aldı. Ben de
Eyüp sen lollipop da mı aldın oğlum?
Hı hı. Ben de istiyorum.
Nerede lollipopun Eyüp?
Hı hı. Ben de lollipop.
Parasını verdim anneciğim.
Anne.
Eyüp bu ne?
Bilmiyorum.
Eyüp sen lollipop da mı aldın?
Ben lollipop istiyorum.
Tamam şöyle yapıyoruz anneciğim. Bak Eyüp lollipop almış karşılığında. Sen de onun yerine meyve suyu almışsın. Eşit oldu. Anlaştık mı? Aa bak Eyüp de küstü. <laughs> Ben de küsüyorum ya.
Ben de istiyorum.
Ben de küsüyorum, ben de gidiyorum.